Gazze bayramı korkuyla karşıladı. Gazze'nin güneyinde yer alan Rafah kentinde bayram namazı için toplanan halk, İsrail'in hava saldırıları sonrası harabe haline gelen camide bayramın ilk gününü karşıladı. Ramazan ayı boyunca İsrail saldırıları sonrası birçok insanın öldüğü Gazze'de bayram buruk bir şekilde geçiyor.
لما يكون مش في الدور
Bayramı evde kutlayabilseydik daha güzel olurdu. Keşke savaş olmasaydı.
بيصير العيد أحلى، ويبقاش حرب.
Yaklaşık yirmi bir gün süren İsrail saldırıları sonrası hayatını kaybeden birçok Gazzeli için yakınları kabir ziyaretinde de bulundu.
شعور أم يوم عيد الله تفقد ابنها،
Karşınızda oğlunu kaybetmiş bir anne duruyor.
تفتح عينيها عيد الله ما تلاقي ابنها في جنبها.
Bayram günü gözlerimi açtığımda oğlum yanımda yoktu. Öte yandan saldırılar sonucu yaralanan Gazzelilerin tedavileri yeterli imkanlar olmamasına rağmen hastanelerde devam ediyor.
هو العيد هذا مش عيد، بتسماش عيد، هذا اسمه صدمة مش عيد.
Bu bir bayram değil, buna bayram falan diyemeyiz. Sadece vahşeti yaşıyoruz. Yetkililer haftalar süren saldırılar sonucu yaklaşık bin elli Gazzeli'nin öldüğünü duyururken İsrail ordusu ise kırk üç askerini kaybettiğini açıkladı.